Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere yine müthiş bir maske tarifi vereceğim. Hazırlayacağımız bu tarif güçlü antioksidan özelliği sayesinde cildimizin yaşlanmasını önleyecek, kırışıklıkları ve lekeleri giderdiği gibi cilt hücrelerimizin yenilenmesini sağlayacak, aknelerin iyileşmesini sağladığı gibi yeniden oluşumunu da önleyecek, cildimizdeki aşırı kuruluğu giderdiği gibi sivilcelerin neden olduğu lekeleri de giderip cildimize yüksek oranda nem kazandıracak ve gözeneklerimizi de sıkılaştıracaktır bu tarif arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı yoğurdumu tabağıma ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da kuru mayam var, onu da ilave ettim. Şimdi bunu arkadaşlar homojen kıvamını alana kadar güzelce karıştıracağım. Hazırlamış olduğumuz bu tarifin içerisinde yüksek oranda antioksidan var. O da bizim cildimizdeki ölü derileri yok edecek ve cildimizin daha canlı, daha parlak ve ışıl ışıl görünmesini sağlayacak. Bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Eğer cildiniz yağlıysa bu tarifte zeytinyağı kullanmayın. Kuru ve karma bir cilde sahipseniz ise bu tarifte zeytinyağı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zeytinyağı cildimize gerçekten yüksek oranda nem kazandıracaktır. Bir çay kaşığı kadar da içerisine limon suyu ilave edeceğim. Eğer cildinizde çok fazla leke yoksa bu tarifte limon kullanmayabilirsiniz. Bu tarif arkadaşlar yüzünüzde sivilce varsa onlar için de etkili olacaktır. Sivilceleri kurutup yok ettiği gibi yeniden oluşumunu da önleyecektir. Kesinlikle yapıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten etkisi çok güzel olan bir tarif. Kıvamımız bu arkadaşlar. Ben bu tarifi kendim kullanıyorum. Memnun kalmadığım hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Zaten kullandığınızda gerçekten güzel sonuç alacağınız bir tarif. Yine ben bunu elimin üzerinde gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Temizlemiş olduğumuz cildimize güzelce yedirerek sürüyoruz. Bu tarif arkadaşlar ellerinize de kullanabilirsiniz. Yaşa bağlı olarak ellerimizde lekeler oluşabiliyor. Bu tarif o lekeler için de çok etkili olacaktır.
Bunu güzelce cildimize yedirerek sürdükten sonra cildimizde on beş veya yirmi dakika bekletip sonrasında cildimizi ılık suyla yıkayıp cildimize uygun nemlendiricimizi kullanıyoruz. Bu tarifi arkadaşlar haftada iki defa yapmanız yeterli olacaktır. Cilt problemlerinizi giderdikten sonra da haftada bir veya on günde bir yapın arkadaşlar. Eğer gözenekleriniz çok açıksa bu tarifi yaptıktan sonra cildinizi soğuk suyla yıkamanızı öneririm. Soğuk suyla cildinizi yıkadığınızda gözeneklerinizin zaman içerisinde kapandığını göreceksinizdir. Arkadaşlar her tarifte olduğu gibi bu tarifte de mutlaka ama mutlaka alerji testi yaptıktan sonra cildinize uygulayın. Şöyle bileğinizin iç kısmına veya kulağınızın arka kısmına az bir miktarda sürün. on on beş dakika bekleyin. Yanma ve kızarıklık yoksa bu tarifi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Umarım sizler için çok ama çok güzel bir tarif olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar yeni videolarımdan da haberdar olmak için lütfen zil bildirimini açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.